Video ile karşınızdayım. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bugün Dude Theft Mars oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayalım. Multiplayer bile var. İsterseniz burada görev yapabilirsiniz. Şimdi bir oyuna başlayalım. Araba sürme var. Etrafı bile dağıtacağız. G T A'ya da çok benziyor. Burada hayat hikayesi yap falan yapabilirsin ama ama oyunun sıkıntısı tek kişilik olması. Şimdi arabayı mesela bakın sürüyorum. Bir tane çarparım sana.
Adam, ö.
Çekil önümden. Ben tehlikeli sürücü Mahmut Aca. Şaka şaka. Türkiye gücü. Tehlikeli. Çabucak burayı terk edin. Şu anda deli sürücü geldi. Şu anda hepsi içinden geçecek. Polis görse bile içinden geçecek. Orada polis mi var haritada? Bakıyor. Ve harbiden polis varmış. Arabası sıkıştı. Şimdi polise dalıyor.
Polis, da.
Bak. Çok kötü çarptı. Deli sürücü şu anda başka yerlere gidiyor. Tüm arabaları dağıtıyor. Arabasını patlatıyor. Arabası sarhoş oldu. Bakın arkadaşlar. Arabası sarhoş. Herkesi ezen bir kişi olarak sayılır. Çok deli. Ehliyeti bakkaldan aldı. La gel. Burada iş yapman yasak. Motorunu da al git. Lan şimdi sana bir çarparsam görelim. Ben niye geri gelemiyorum? Ben yakalanınca... Oh. Of ne alaka? Yok kaçma. Aa öldü. Lan içinden geçti. Kapıyla beraber vurayım dedim. Şimdi ezdim. Gel. Çarparım sana böyle adam ol. Şimdi başka yerleri gezeceğim. Lan. Daldım. Aa. İnsanları buraya sıkıştıracağım. Gelin lan buraya, benden kaçın. Allah polis geliyor. Sen bana tokat atarsın ha, gel. Sopa yar savaşı. Tabii ki de ben yendim. Sopa yarışında ben birinciyim. Üç yıldız. Polis mi geliyor? Anam. Uy, beni öldürür ha. Gel gel şişko. Şişko araba.
Şimdi bir sıkıştırmazsam görürsün. Gel gel, sıkıştıracağım seni burada. Hiç kaçamazsın. Nerede? Heh, burada. Sıkış burada. Artık çıkamazsın. Allah rahmet eylesin. Ha, öldü salak. Şu parayı da çalayım. Oh, beleş para. Ya bu nasıl çarpmıyor? Oros. Şaka şaka. Git git. Lan sizi döverim lan. Gel. Gel seni döveceğim. Gel gel gel. La para. Allah, kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Gidiyordum az kalsın. Gel şimdi seni sıkıştıracağım. İlk önce şu şişkoya çarpalım. Git. Lan içinden geçiyor. Araba içinden geçiyor. Böyle bakma olur. Heh. Sonunda bir çarptık. Al sen de buraya gidiyorsun. Ya burada. Bokunu. Tövbe tövbe. Vay vay vay, kaçıyor kaçıyor. Bir yere kaçamazsın, bir yere kaçamazsın. Şimdi seni çok güzel yere sıkıştıracağım. O araba gibi kalacaksın. Yani çarptık. He, sıkış burada. Allah rahmet eylesin. Aa, bu çıkıyor lan. Şimdi ben süspansiyonunu düşürmezsem ne olur acaba? Gel şimdi seni götürüyorum. Beraber gezelim bir de. Hem gezelim hem de süspansiyonunu düşürelim. Bu arada ben yanlış yönden gidiyorum. Dön. Dön. Bu arada yanlış yerden gidiyorum. Şimdi gidelim. Bu taraftandı. Ha evet, bu taraftan. Şimdi tam gaz basıyorum. Aa, burada da şişko. Yani polis araba burada. Lan kaç kaç. Beni kovalıyor. Ta arkada. Lan Lamborghini'ye çarptık. Of. Çok kusursuz bir dönüş deyince polis geldi. Lan git git abi. Vallahi git. Abi abi. Tekerim tekerim tekerim. Araba normalde benim değil. Al. Bayıldın mı yeni arabana? Ah şekerim. Çok güzel olmadı bence. Kaykay oldu. Araba kaykay oldu. Hadi kaykayla beraber gidelim. Kaykay arabası bu. Bay bay. Bay bay çarptık. Şimdi onu sıkıştıracağız. La abi yavaş ya, yavaş yavaş. Tekerim patladı zaten. Lan bırak bırak. Bana drift atıyor. Param da gitti. La bırak beni, bırak bırak. Al, abi abi. Vallahi abi şakaydı. Kimse artık bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım. Bırak bırak beni. Allah'ını seviyorsan bırak beni. Bırak bırak. Oh çarparsın böyle. Yani ben kaçıyorum. Bay bay koçum.
Aa, abicim yardım. Tamam abi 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 abi. Bırak beni bırak. Anneciğim. Duramıyorum bir de duramıyorum. Bir beni rahat bırakın da bunu. Bu terbiyesizi suya atacağım arabasını. Ya bırak abi abi Allah, Allah aşkına kaçayım. Heh. Adamsın abi. Adam değilsin abi. Beni sıkıştırdı. Artık bunu burada sıkıştırdım. Eşşoğlu eşeği. Aa, ölürsün. Lan uçuyor. Araba uçuyor. <laughs> Araba uçuyor. Bırak abi abi Allah aşkına bir gideyim. Heh. Böyle ya. Oy, şuna baksana bu arabaya. Neyse biz kaçalım. Tekerde patlak gibi. Gidiyor, sadece bir tekerimiz arızalı. Onu da sahibi yaptırsın gitsin. Şu anda bende para yok. yüz yirmi sekiz lira var. Bir beş para etmez. Şimdi bir ekmek parasıyla gidiyoruz. Bak git. Şimdi eşşoğlu eşek sen gününü gör. Sen kaçabiliyorsan kaçamazsın artık. Ya polis abi Allah aşkına beni bırak ya. Bir gideyim de. Bırak bırak. Şu polislerden de bir, bir kaçamıyorum, bırak. Abi ya. Abi beni kovalama abi beni kovalama. beş dakikadan beri geliyor bana. Videodayım ya. Şimdi bir çarparsa. Al. Çarparım. Yanından çıkmazsanız size size eşşoğlu eşek yaparım. Ondan sonra kül olup gidersiniz. Al sıkıştı. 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 Allah rahmet eylesin, araban sıkıştı. Eşşoğlu eşek. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu şimdi sen sıkıştın? Namussuz. Eşşoğlu eşek seni. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Lan. Aa, çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Şimdi arabayı kaçırırım. Gidemezsin. Bir yere koçum. Şimdi sen gel bir rahatla bakalım. Suyla beraber yüzeceksin azıcık. Fazla bir şey olmayacak. Aferin. Yıkan biraz oğlum. Yıkanman lazım. İçinden de çıkarsan insan seni yıkamam artık. Artık burada ne oluyor lan?
Ne oluyor? Felaket geliyor. Haydi lan. Şimdi seni pipi pipine pipine vururum. Kim bana silah sıkan oradan? Şimdi o eşşoğlu eşek. Orada ne var? Gittiğim yönde bir şey var. Şu arkadaşlar yok. Vay vay gel gel. Bir ve bir. Seni bir saniyede alırım. Artık gidemezsin. Seni de patlatalım gitsin. Artık kullanı, kullanılmaz seni. Kimse kullanmaz. Al. Öldürürler. Araba da patladı. Dört yıldız oldu. Ay anam, ne yapacağız? Kaç kaç. Lan kaç kaç. Allah, şey de gelmiş. Helikopter. Anneciğim. Anne. Yardım edin. Beni kovalıyor. Eşşoğlu eşekler beni kovalıyor. Anneciğim sıkıştım. Anne sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. Aa, çok zor durumdayım. Birisi lütfen beni alsın. Al beni. Abicim lütfen al be. Gözünü seversen. Bir al beni. Kovalıyorlar beni. Abi Allah aşkına. Yazıklar olsun. Harbiden. Yok bu da olmaz. Bana en hızlı araba lazım. Beni kovalıyorlar bir yandan. Çok zor durumdayım. Helikopterlerle beraber helikopterle beraber geliyorlar, bana dalıyorlar. Tekere patlatmaya çalışıyorlar. Uçtu ya. Orada uçuyor ya. Oğlum bunlar beni ne ara takip ediyor? Bir saniye dolaşıyorlar anne. Takla atıyorum, takla atıyorum. Ha, patlarsın böyle, yat aşağı. La bu uçarak geliyor polis arabası. Anneciğim. Bu araba da çok takla atıyor. Araba kötü. Polis arabası bana yaklaşıyor. Uçuruyor beni. Uçuyorum. Ölüyorum. Aa, bak bak beni denize atıyorsun ha. Namussuz eşşoğlu eşek. Al böyle gidersin. Ağla. Oha uçtu. Ben şimdi kaçarak gidiyorum. Bu araba da suda yüzsün. Oha yetişiyor yetişiyor. Atla şimdi. Şimdi sana nasıl da tokat atacağım.
Uçsaydı uçururum şimdi seni oradan uçurumdan gel. Gel gel. Uçuracağım seni ne güzel. Sulara yüzeceksin. Hayatına kavuşacaksın. Uçuracağım şimdi seni. Bekle sen. Bana ezmek neymiş göstereceğim sana. Sıkıştım. Heh. Uçuyoruz. Hayatına kavuşma zamanı geldi. Uç bakalım. Ben de gidiyorum. Aa, kayıyorum. Ben de suya gidiyorum. Ben de hayatıma kavuşuyorum. Öldüm artık. Allah'ıma kavuşuyorum. Ya bırak beni ya. Deli hari. Ya bırak bırak beni. Bırakın bırakın beni. Salın beni. Bir arka... Vay namussuz. Beni düşürdün ha. Gel lan buraya. Kaçırdın, kaçırdın, kaçırdın da kaçırdın. Nerede? Buradaymış. Ezseydi var ya, ez. Çarpsaydı var ya ona mükemmel olacak. Abi Allah aşkına gel be. Gözünü seveyim be abi. Gel gel kaçma. Kaçma lan. Oh. Canıma da değsin. Öleceğim ya, öleceğim öleceğim. Bırak beni. Almıştım almıştım ya almıştım. Oyun çöktü. Gel lan. Teke tek. Galiba öleceğim. Hadi bay bay arkadaşlar. İyi seyirler dilerim, bay bay.